Evet, Jantar Mantar enteresan bir yer. 300 sene önce inşa edilmiş. 1734 yılında ve o zaman insanların astrolojiye ve güneşe olan merakı gerçekten bayağı bir araştırma yaptırtmış. Burada bazı şeyler bilimsel, tabii bazı şey güneş saatiyle ilgili olan şeyler bilimsel ama astrolojiyle ilgili olan şeyler çok böyle <coughs> bilimsel bir temele oturmuyor. Burada yazılanlara göre işte sadece hani hangi ayda hangi saatte doğduğun bir yana hangi enlem hangi boylam falan bunlar da hesaplanıyor burada bir insanın karakterinin şekillenmesi için. Dolayısıyla güneşin o saatte o dakikada hangi enlemden hangi boylamdan geçtiği falan filan, yok güneş ışınları vesaire derken böyle bir biraz metafiziğe giriyor. Enteresan bir yer. Jantar Mantar.